Evet Fuat Uğur, bugün e, kendisiyle randevulaşmıştık. E, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun yeni ofisinde ziyaret ettim. Eski ofisinden taşındı biliyorsunuz, biraz ondan bahsedeyim.
Evet.
Yine aynı mahallede, Mustafa Kemal Mahallesi'nde, e, diğerinden daha büyük. E, eski ofise de gitmiştim çünkü burayı da e, biliyorum. Bugün ilk defa gittim yeni ofisine. İki katlı bir ofis e, ve daha büyük, çalış, daha fazla çalışma odası var. Daha ferah bir e, mekan olduğunu gördüm. E, ilk fotoğrafını paylaştığımda daha geniş bir ofis diye tweet atmıştım. E, çok tepki gelmişti gene trollerden. E, ama bugün bizzat görünce daha böyle hoş bir mekan olduğunu e, müşahede etme fırsatı oldu. Daha rahat bir çalışma ortamı var. En azından Kemal Bey'in daha geniş bir e, makam odası var. Özel kalemin e, bulunduğu yer daha e, rahat. Misafirlerini daha konforlu bir şekilde e, ağırlıyorlar. Güzel bir ofisti yani. Bugün kendisiyle görüşme fırsatı bulduk.
Evet.
Biraz rahatsızdı Kemal Bey. Üşütmüş. Yani bayağı bir boğaz enfeksiyonu e, geçiriyor. Tekrar geçmiş olsun diyorum kendisine. E, fotoğrafları da arkadaşlar verdiler ekrana. E, eşi Selvi Hanım da rahatsızdı. E, ameliyat olmuştu. Kendisine de buradan tekrar geçmiş olsun dileklerini iletiyorum hanımefendiye de.
Geçmiş olsun, evet.
Tabii, evet evet. Eskisine göre e, bir kanser tedavisi görüyordu. Eskisine göre çok daha iyi durumdaymış. Kemal Bey de e, keyifli bir şekilde anlattı. İnşallah bir daha tekrar etmesin.
Allah şifa versin, geçmiş olsun.
Yani çok çok iyi olduğunu söyledi. Evet. Çok çok iyi bir durumda olduğunu söyledi. E, Selvi Hanım'ın da tekrar geçmiş olsun diyoruz. Tabii bu açıklamaları neden yaptı? Videoda e, verdiği sert mesajları neden e, paylaştı? Bunları merak ediyor e, tüm Türkiye. Ben de gazeteci olarak merak ediyordum.
Hı hı.
Hem e, yolsuzluk iddiaları ile ilgili ne söyle, niye bunları söyledi, hem de terörsüz Türkiye konusunda e, verdiği mesajlar dikkat çekiciydi. Bunları konuşma fırsatımız oldu. Tabii Kemal Bey biraz e, üzülmüş. Yani biraz değil, oldukça fazla üzülmüş. Hakkındaki e, karalama kampanyalarına, ihraç, ihraç edilsin diye e, binlerce tweet atan e, o trollere gerçekten bunları anlamlandırmakta zorlandığını gördüm. Yani cümle kurarken bile üzüntüsü yüzünden belliydi.
Evet.
E, kendi hikayesini anlattı. Yani bürokrasiden e, Cumhurbaşkanı adaylığına geçen o süreyi anlattı. Ve e, yolsuzlukla alakalı hiçbir şeye taviz, taviz vermediğini söyledi. E, ardından da benden ne söylememi bekliyorlar gibi ifadeler kullandı. Ve C H P'li trollerin özellikle iddialara e, cevap vermek yerine Kemal Kılıçdaroğlu'na saldırıyor olmaları hem kendisini hem ekibini oldukça üzmüştü. Onu bir kere baştan söyleyeyim. Şimdi niye böyle bir şey yaptınız diye sordum. O da dedi ki çektiğim videodan sonra karşı karşıya kaldım. Bu linç kampanyasına bir türlü anlam veremiyorum Fatih dedi.
Ben tüccar değilim, müteahhit değilim, iş adamı değilim dedi. Üniversite eğitimimi tamamladıktan sonra uzun yıllar bürokraside görev yaptım. E, devletin işleyişini, iç yapısını çok iyi bilen birisiyim dedi. Binlerce memur benim e, mahiyetimde görev yaptı. Onlara amirlik yaptım. Büyük bütçeler yönettim ama adım hiçbir zaman şaibeye, yolsuzluğa bulaşmadı diye ekledi. E, milletvekilliği yaptım bürokrasili hayatımdan sonra. Grup başkan vekilliği yaptım. Genel başkanlık yaptım onca yıl. En sonunda Cumhurbaşkanı adayı oldum. Ama hiçbir zaman yetmiş altı yıllık ömrüm boyunca akçeli işlere karışmadım dedi. Bu cümleler çok önemli. Bu cümleler çok önemli ve bunları söyledikten sonra şunu dedi. Çoluğumu çocuğumu da bu işlere bulaştırmadım dedi. Akçeli işlere. Hiçbir şekilde e, bu işlerle bizim alakamız olmadı. Sadece benim değil, C H P'nin kurumsal kimliğinin de yolsuzluklarla adı anılamaz. Bu beni çok rahatsız ediyor diye ekledi Kemal Bey. Hı hı. Ama buna rağmen C H P'nin yolsuzluklarla anılmaması gerektiğini <clears throat> söylememden daha doğal ne olabilir dedi. Yani C H P yolsuzlukla anılamaz. Türkiye'nin Cumhuriyet'in kurucu partisi yolsuzlukla yan yana getirilemez diyor Kemal Kılıçdaroğlu. Ve bu cümleleri kurduğu için kendisine gelen tepkileri anlamakta zorlandığını söyledi. Ondan sonra şöyle bir cümle ilave etti. Yani ne deseydim dedi, yani ne deseydim. İddialar ortada, iddianameler ortada. Ne söylememi bekliyorlar ki? Bu iddialarla, yolsuzluklarla ilgili, rüşvetlerle ilgili bu arkadaşlar rüşvetlerle anılabilirler. Bunda bir sorun yok mu demeliydim.
Hı hı.
Bir yıllarca parti yönetmiş genel başkan olarak burada bir sorun görmediğimi mi söyleseydim? Bunlara sessiz mi kalsaydım? Yani bunu mu bekliyorlar e, bizden diye tepkisini dile getirdi. Ondan sonra genel başkanlık döneminde yaptığı uygulamaları anlattı. Daha önce dedim size çok e, sizin döneminizde de yolsuzluk olduğuna dair iddialar var e, diye sorduğumda şunu dedi. Yolsuzlukla ilgili bana ulaşan bir iddia olduğunda hepsiyle ilgili gereken işlemi yaptım dedi. Ondan sonra da örnekler vermeye başladı. Eskişehir Büyükşehir Belediyesi, C H P'li. İzmir Büyükşehir Belediyesi, Aziz Kocaoğlu. Bilecik Belediyesi, Menemen Belediyesi, İstanbul Ataşehir Belediyesi başkanları. Ee, işte Beşiktaş, İstanbul Beşiktaş Belediye başkanları.
Doğru.
Bu arkadaşlarla ilgili dosyalar geldi, iddialar gündeme geldi. Bizim önümüze de getirildi dedi.
Fatih, çok önemli bir şey söyledin. Ee, Ataşehir Belediyesi Başkanı değil mi? Battal İlgezdi değil mi?
Battal İlgezdi, evet.
Evet. Şimdi evet Battal İlgezdi.
Onun adını da söyledi. Tüm
Şimdi ama Battal İlgezdi'nin eşi Gamze İlgezdi Kemal Kılıçdaroğlu'na destek veriyor bugün. Öyle değil mi?
Evet.
Yani şimdi Gamze İlgezdi, Kemal Kılıçdaroğlu benim eşimle ilgili olarak e, şunu yaptı diye küsmedi.
Tabii.
Yani bu çok önemli bir tutum değil mi? Çok. Enteresan yani. Bunun da altını çizelim.
Tabii tabii.
Orası çok önemli ama devamında söylediği cümle daha önemli Kemal Bey'in.
Evet.
Dedi ki yani bu arkadaşlar, işte başkaları da vardır yani. <clears throat> E, bu isimlerle ilgili ben komisyon görevlendirdim dedi. Özellikle Beşiktaş'la ilgili. <clears throat> Akif Hamza Çevik'i gönderdim. Beşiktaş'taki iddialarla ilgili dosya hazırladı dedi.
Rapor
Ve bu arkadaşlarla ilgili de rapor hazırladılar. Bu saydığı belediye başkanlarıyla ilgili olarak da töhmet altında kalmalarını istemedim. Yargıya gidip aklanmalarını istedim dedi.
Hı hı.
Ve bu arkadaşlarımız ben genel başkanken tek tek yargıya gittiler ve aklanıp geri geldiler diye anlattı. Bugün de aynı şeyleri İstanbul'da hazırlanan iddianamelerde adı geçen C H P'li belediye başkanları için de olması gerektiğini söyledi. Yani dedi ki bu iddianamelerde adı geçen arkadaşlarımız da gitsinler, hukuk ve kamuoyu önünde temize çıksınlar. Ben böyle bir e, sonuç ortaya çıkmasını temenni ediyorum dedi. Tabii o isim vermedi yani. O Kemal Bey isim vermedi ama Ekrem İmamoğlu'nu, Rıza Akpolat'ı ve diğerlerini ben söylüyorum. Yanlış anlaşılmasın buradan. İsim vermeden bu isimlerin de gidip yargı karşısında aklanmaları gerektiğinin altını kalın harflerle çiziyor Kemal Kılıçdaroğlu. Ve daha önce bunu Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı olarak başka belediye başkanları ile ilgili iddialar konusunda yaptığı davranışı anlatıyor. Şimdi bu son derece önemli. Ee, video mesajında neler söylemişti? C H P yolsuzlukla asla anılamaz. Şimdi bunun da altını bir tekrar, tekrar hatırlatarak şunu söylüyor. Ben bunu söyledim diye niye rahatsız oluyorlar? Asıl olan partimizdir, geleneğimizdir, misyonumuzdur. Bu cümle çok önemli bence, çok önemli e, Fuat Uğur.
Evet.
Cumhuriyet Halk Partisi yolsuzluk iddialarına kalkan edilecek bir parti değildir.
Hı hı.
C H P yolsuzluklarla anılamaz.
Bu çok önemli. C H P yolsuzluklarla anılamaz.
Yani
Buna bir an önce son verilmesi için C H P'yi göreve çağırıyorum diyor bir anlamda.
evet, evet, evet. Yani ben e, daha net ifadeler e, kullanmak ister misiniz dedim. Yani e, C H P yönetimine bir çağrınız var mı diye bir daha sordum. Yani o da dedi ki yeterince açık zaten. C H P yolsuzluk iddialarına kalkan edilecek bir parti değildir. C H P bugün bu suçlamalarla tartışılacak bir parti değildir.
Evet.
Ondan sonra gidip bu arkadaşlar aklansınlar, gelsinler. Eğer suçları yoksa e, kaldıkları yerden görevlerine devam ederler dedi. Videoyu neden çektiğini de şuradan anlıyorum ben. E, o soruya verdi, e, neden böyle bir video çektiğini de bu zamanda çektiğini, yani bu hafta çektiğini de şöyle anladım. Artık olay e, iddialar ve dedikodular boyutunun ötesine geçti.
Hı hı.
İddianame hazırlandı. Yarın da bildiğim kadarıyla son gün. Belki Cem daha iyi biliyordur. E, Ece de. on beş gün dolmak üzere galiba değil mi?
on beş gün oldu.
Yarın ya da bu hafta dolacak. E, mahkeme kabul edecek mi etmeyecek mi?
Çarşamba. Çarşamba.
Çarşamba mı? E, bugün yarın mahkemeden bir karar çıkacak.
Çarşamba akşam.
Beşiktaş yolsuzluk iddianamesi kabul edildi zaten. Dava açıldı orada, yargılama başlayacak önümüzdeki günlerde.
Evet, doğru.
İ B B ile ilgili de e, başlayacak, başlamak üzere. E, artık iddianın ötesine geçti. Yani bir dosyalar halinde e, klasörlerle mahkemeye sunulan bir durum var. Dolayısıyla eski bir genel başkan olarak bu durumlardan duyduğu rahatsızlığı video çekerek e, anlattığını e, anlıyorum. Ama kendisine gösterilen tepkiye de böyle cevap verdi. E, niye rahatsız oluyorlar?
Evet.
Yolsuzluklarla C H P'nin anılması daha mı iyi bir şey yani? Bunu söylüyor Kemal Kılıçdaroğlu.
Evet.
Kendisine gösterilen tepkiye de bu şekilde bir cevap verdi. C H P yolsuzluk iddialarına kalkan edilecek bir parti değil. Neden böyle söylüyor? Ben kendi yorumumu aktarayım müsaade edersen.
Tabii ki.
Yani e, C H P sadece belediye başkanları değil, orada yargılanan, adı geçen iddialarda bir sürü bele, e, belediye personeli var, bir sürü farklı C H P'li var. Yani Cumhuriyet Halk Partisi gibi yüz iki yıllık bir parti bu iddialara, hiç tanımadıkları belki de bu isimlere nasıl göğsünü geriyor yani? E, milyonlarca üyesi olan bir parti bu insanların yolsuzluk yapıp yapmadığını bilmemelerine rağmen, emin olmamalarına rağmen herkes için nasıl sütten çıkmış ak kaşıktır bu arkadaşlar diyebiliyor. Yani on tane milletvekilinin içinde işte az önce bize bağlanan Hasan Ufuk Çakır da vardı. Bugün sen de söyledin, on yedi eski milletvekili yine bir deklarasyon yayınladılar. Yarın bir deklarasyon daha yayınlanacak. otuz tane İstanbul'da görev yapmış.
Öyle mi?
Tabii bunu da buradan duyuralım T G R T Haber aracılığıyla.
Evet. Ha, bu çok önemli.
otuz eski İstanbul, evet.
Yarın yarın ne olacak? Kim açıklama yapacak Fatih? Bir daha söyle.
İstanbul'da görev yapmış otuz tane eski il başkanı yine bugünkülere benzeyen C H P yönetimine arınma çağrısı yapan bir deklarasyon daha yayınlayacaklar.
Evet. otuz İstanbul'daki otuz otuz e, il başkanı mı dedin?
Ee, bunların argıları devam edecek.
İlçe başkanı da var mı içinde?
İlçe başkanı, ilçe başkanı, ilçe başkanı, ilçe başkanı.
otuz ilçe başkanı İstanbul'da daha evvelden görev yapmış otuz ilçe başkanı, C H P ilçe başkanı Fatih Atik bildirdi bunu sevgili seyirciler.
Evet.
otuz eski ilçe başkanı bir deklarasyon yayınlayacak yine aynı istikamette. Evet Fatih.
Evet, evet. Yani C H P yönetimine sürekli olarak arınma çağrısı yapılıyor. Fakat e, doğru düzgün bir cevap veren olmadı. E, hiçbir şekilde e, bu iddialara ne milletvekillerine bir dönüş oluyor, ne eski milletvekillerine bir dönüş oluyor. Yarınki çağrıdan sonra bir açıklama yapacaklar mı onu da bilmiyoruz. E, ama bunların arkası e, gelecek gibi görünüyor. Tabii Kemal Bey sadece e, yolsuzluklarla ilgili, bu iddialarla ilgili konuşmadı. E, Terörsüz Türkiye süreci e, ne de değindik.
Evet.
Onunla ilgili de video mesajında bir bölüm vardı.
Evet Fatih, burada soruyu sorayım ben sana.
Ve e, bir
Ee, şimdi e, benim bu terörsüz Türkiye süreciyle ilgili olarak e, çok e, yani okkalı laflar ediyor gerçekten.
evet.
Yani hakikaten yani insanın altına imza atacağı laflar ediyor ama çok önemli bir şey söylüyor. Risk almalıdır diyor. Yani e, Devletin âli menfaatleri için sürecin içinde olmak zorundadır C H P ve risk almalıdır diyor.
Evet.
Bununla, bu sözlerle sormuşsundur muhakkak. C H P'ye neden İmralı'ya giden heyete bir temsilci vermedin mi demek istiyor?
Üye.
Şimdi e, Kemal, ben öyle anladım şahsen. Benim de yorumum o videoyu izlediğimde de öyleydi. E, bugünkü sohbetten sonra kendi yorumum e, C H P oraya gitmeli şeklinde bir sonuç çıkardım kendi adıma. Ama Kemal Bey ne söyledi şimdi aktarayım size.
Evet.
Diyor ki Kemal Bey'le bu konuyu konuştuk yani.
Evet.
Daha geniş bir perspektiften ve büyük resme bakarak e, olayı değerlendirdi Kemal Bey. Tam bir devlet adamı ciddiyetiyle yaklaşıyor konuya. Bir kere terörsüz Türkiye sürecini siyasi olarak değerlendirmedi. Yani bu bir devlet projesi. Ee, bunun içinde sadece Tayyip Erdoğan, Devlet Bahçeli ya da diğer e, birimler, güvenlik birimleri değil. Siyasi olarak onlar değil. Devletin bir projesi. Böyle bakmamız lazım. Tüm ulusal güvenliğimizi ilgilendiren bir konu şeklinde değerlendirdi. Ondan sonra şunları söyledi. Türkiye, Suriye'yi başka egemen güçlere bırakamaz. Böyle sıcak bir atmosferde Türkiye, Suriye'yi başka egemen güçlere bırakamaz. Konuşmamda altını çizdiğim konu, devletimizin Orta Doğu bölgesinde karşı karşıya kaldığı bertaraf edilmesi gereken tehlike İsrail ve Amerika Birleşik Devletleri tehlikesidir. Bakın şimdi bu çok önemli bir cümle. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin projesi olduğunu söylüyor.
Çok önemli bir cümle hakikaten yani.
Evet. Ve sadece terörden bahsetmiyor. Türkiye'nin Orta Doğu bölgesinde karşı karşıya olduğu tehlikenin İsrail ve Amerika kaynaklı ve bertaraf edilmesi gereken bir tehlike olduğunu söyledi Kemal Bey. Büyük resmi görmemiz gerekir. Yürütülen proje bir devlet projesidir. Ayrılamaz parçamız ve kardeşimiz olan Kürtlerin İsrail ve Amerika Birleşik Devletleri'nin Orta Doğu'da bize karşı kullanabileceği unsurlar olmadığını, onların bizim kardeşimiz olduğunun altını çizdim videoda dedi. Yani diyor ki Kemal Bey, bu bir devlet projesi. Orta Doğu'da bizim için riskler İsrail ve Amerika. İsrail ve Amerika bizim kardeşimiz olan Kürtleri bizim aleyhimize kullanmaya çalışıyor. Asıl büyük fotoğraf budur. Bunu görelim diyor. Cumhuriyet Halk Partisi'ne de böyle sesleniyor. Bir devlet adamı anlayışıyla. Kurucu bir parti olan Cumhuriyet Halk Partisi olaya böyle bakmalı. Gündelik sığ görüşmeler, değerlendirmelerle bakmamalı. Olay çok daha büyük göründüğünden diyor. Ve ardından şunları söyledi. C H P'nin kurucu iradeyi üzerinde taşıyan parti olarak <clears throat> devletin menfaatleri ve devletin menfaatleri ve milletin selameti açısından öncü istikamet çizici olması gerekir.
Evet.
Odaklanılması gereken asıl konu budur. E, komisyonun komisyon bu büyük fotoğrafın alt başlığıdır. Benim ve toplumun C H P'den beklentisi bu sorunun çözümünde siyaset üretmesidir.
Kardeşlik sürecinde öncü olması gerekir diyor.
C H P yeni bir siyaset üretsin diyor yani.
Ve istikameti çizmesi gerekir diyor.
Evet, yani şu cümleyi kurmadı. Ben Kemal Bey'e sordum.
Evet.
Sayın Genel Başkan dedim. Yani bu cümlelerden benim anladığım C H P İmralı'ya gitsin mi diyorsunuz? Gitsin diyorsunuz. Ben böyle anladım dedim. Yani e, C H P siyaset üretmelidir burada dedi.
Hmm. Evet.
C H P öncü davranmalıdır dedi. Yine ısrarla sordum İmralı konusunda böyle mi diyorsunuz diye.
Yani kaç, kaçak, kaçak güreşmesin diyor değil mi Fatih? Kaçak güreşmesin, doğrudan doğruya siyaset üretsin ve proaktif olsun diyor.
Evet evet, C H P kaçak güreşmesin. Kesinlikle böyle söylüyor. Ben kendi yorumumu aktarayım. Yani C H P'nin İmralı'ya gitmesini istiyor Kemal Kılıçdaroğlu. Tabii artık geç kaldılar.
Evet, bunu açıkça söylemese bile.
İmralı heyeti gitti geldi de. Yani ama bunu ima etmiş. Belki videoda da ben aynı sonucu çıkarmıştım. Yine aynı şeyi söyledi. C H P kurucu parti olarak Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ne tür bir riskle karşı karşıya olduğunu görmeli. Bunu iç e, ya da parti içi politik hesaplara kurban etmemeli. Bu devlet projesine kurucu parti olarak destek vermelidir e, diyor ve bir uyarı da yaptı.
Evet.
Yani C H P'nin e, Kürt seçmenle arasının açılmaması gerektiğini söyledi Kemal Kılıçdaroğlu.
Hı hı.
E, büyük bir destek aldığını C H P'nin e, Kürtlerden e, vurguladı ama şimdi bu e, tavırlarla, bu e, son yapılan İmralı'yı, İmralı kararına uymamayla, İmralı'ya gitmemeyle Kürtlerle C H P arasında mesafenin açılabileceğini e, değerlendirdi. Bundan sonra e, C H P'nin risk alarak daha büyük adımlar atması gerektiğini de kayda geçirdi, anlattım. Özetle söyledikleri bunlar.
Fatih seni, evet Fatih seni öncelikle tebrik ediyorum.
Yani
Hakikaten çok e, önemli bir gazetecilik başarısının altına imza attın. Hakikaten çok tebrik ediyorum. Hem e, Hasan Ufuk e, Çakır'la e, bağlantıyı sağladın. E, hem de ondan çok çok daha önemlisi e, bu videoyu yayınlayan ve Türkiye'de sarsıntı yaratan, C H P'yi sarsan bu videoyu yayınlayan Sayın Kılıçdaroğlu'ndan ilk defa açıklama alan bir gazeteci oldun. Hakikaten seni tebrik ediyorum. Müthiş bir iş başardın. Ee, sana şunu da sormak istiyorum tabii. Ee, Sayın Kılıçdaroğlu, evet e, videosu o yirmi milyona yakın kişi tarafından görüldü ama ben baktım otuz bine yakın yorum var altında. Ve bunların yarısı, yarısından fazlası belki de e, ve Kemal Kılıçdaroğlu'nu kendisi de şikayet ettiği üzere linç ediyor.
evet.
Ama bu linç edenlerin, biraz bu programın sonunda da konuşacağız.
Evet.
Linç edenlerin e, İmamoğlu'nun e, gönüllüleri ve troll ordusu olduğunu, bot hesapları olduğunu artık anlayabiliyoruz. Çünkü Elon Musk artık şeffaflık getirdi ve herkesin e, giriş kaynağını, yani e, X'e kaydolduğu yeri e, açıkladı ve artık ifşa oldular. Yani nasıl hesaplar olduğu, Amerika'dan, Asya'dan, Irak'tan, e, efendim e, Japonya'dan, Çin'den, İngiltere'den, Avrupa'dan, Almanya'dan katıldıklarını e, ve e, bir takım işte e, Atatürk'ü, e, Atatürk'ün İmamoğlu'nun fotoğraflarını koyup ata kızı, bilmem ne kızı, e, bilmem ne oğlu diye isimler koyarak e, Sosyal medyayı etkin kullanan troll hesaplar ve bot hesaplar olduğunu görebildik. E, o bakımdan Kemal Kılıçdaroğlu şaşırdım demiş sana ama e, herhalde biliyordur bunların çoğunun bot hesaplar ve troll hesapları olduğunu, değil mi? Yani e, bir bunu sorayım sana. E, ikincisi de Kemal Bey'in yani bu e, hani linç ettiler beni demesi ve biraz da rahatsızlıkları dışında morali nasıldı? Nasıl bir izlenim aldın? Onu senden öğrenmek istiyorum.
Yani Kemal Bey dediğim gibi iyi gördüm kendisini ben ama biraz rahatsız. Boğaz enfeksiyonu geçiriyor.
Duygusal anlamda soruyorum ben.
O yüzden biraz kırgın. Duygusal olarak da yani iyi gördüm. Morali yerindeydi. E, vermek istediği mesajları veriyor Kemal Bey. E, videoda zaten çok net e, ifadeler kullanmıştı. Bugün bana da benzer şeyler söyledi. Yani e, bu özellikle trolleri sorduğumda e, hatta sizin ihracınızı istiyorlar C H P'den, ne düşünüyorsunuz diye sordum.
Evet.
Ya ben şimdi trollere cevap vermeyeyim dedi. Trollerle <laughs> muhatap olmayayım ben dedi. E, <laughs> ama ama yani e, gülümsedi böyle. Yani e, Cumhuriyet Halk Partisi'nden Kemal Kılıçdaroğlu'nu ihraç etmek biraz zor yani. Öyle bir e, anca bunu troller söyler.
Evet. Fatih, bir de şunu sormak istiyorum sana.
Yani e,
Ee, şimdi sen T G R T Ankara temsilcisisin. Şimdi yeniden e, Kemal Bey diyecekler ki e, T G R T'ye çıktın diyecekler.
evet.
Keşke bunu da sorsaydın Kemal Bey'e, e, sizi bundan dolayı da linç edecekler belki diye. E, ama edeceklerdi T G R T'ye çıktı diye. E, ne dersin?
Abi yani şunu söyleyeyim. Kemal Bey'i davet etseler, arayıp sorsalar fikirlerini söyler. Yani diğer e, muhalif medyadan arayıp soran yok ki.
Evet.
Yani onlar da davet etseler daha önce Halk T V'ye, Sözcü'ye, diğer televizyonlara sık sık çıkıyordu.
Evet.
Seçim döneminde genel başkanlık görevini yaparken arkadaşlar arıyorlardı.
Evet, evet. Doğru. Yani oradan davet etseler diyorsun, tabii ki çıkar.
Yani tabii ki katılır ama yani şunu söyleyeyim. Cumhuriyet Halk Partisi Kemal Bey'in bu uyarılarını bence biraz ciddiye almalı. Yani biraz değil, fazlasıyla ciddiye almalı. Neden? Şunun için. Yani şimdi siyaseten e, özellikle terörsüz Türkiye konusuyla alakalı olarak yani olayı biraz daha farklı değerlendirmeleri lazım. Kemal Bey bir devlet adamı ağırlığıyla konuşuyor. Milli güvenlik açısından bakıyor olaya.
Evet.
MİT Başkanı Hakan, e, MİT Başkanı İbrahim Kalın komisyona bilgi verdiği zaman ben onun C H P'li milletvekilleriyle de konuşmuştum. Yani milli güvenlik perspektifinden bir e, sunum yapmıştı e, İbrahim Kalın ve C H P'liler de çok beğendiklerini söylemişlerdi. Diğer milletvekilleri de aynı şekilde. Ama C H P yönetimi aynı şekilde hareket edemedi. Kemal Kılıçdaroğlu, benim izlenim olarak söylüyorum, e, İmralı'ya gidilme işini e, büyük bir hata olarak değerlendiriyor.
Evet.
Bu benim yorumum. Kemal Bey atfen e, kullanılmasın lütfen.
Evet.
Benim yorumum. Yani gidilmesi gerektiğini anlıyorum ben bu sözlerden.
Evet.
Ve Kürtleri kaybetmeyin diyor C H P'ye.
Evet. Fatih tamam.
Yani devletin âli menfaatlerini gözetin diyor.
Ee,
Bir de şunu söyleyip tamamlayayım. C H P İmralı'ya niye gitmediğini de bence açıklayabilmiş değil.
evet doğru, açıklayamadı. Ee, peki. E,
Yani ne dediklerini anlayabildiniz mi bilmiyorum.
evet.